Tepe bakıyor ya.
Oğlum geldi. Oğlum tepe geldi.
Tepe bakıyor.
Bana smoke var mı?
Kaldırabilir miyim?
Abi ben yedim bir tanesini. Bir de tepede herhalde.
Elo, elo yükseldikçe yatanlar çıkmaya başladı. Sonra hile. Hemen kademe kademe.
Aha.
Alt dolu.
Alt kat, aynen alt dolu.
Sanki
Ananı sikeyim.
Sakladım.
Buna kodumun enayileri sizi. Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda Static H V ve S T G kırk dört ikilisiyle oynadım. Static H V'yi tac stance şeklinde oynadım arkadaşlar. Tac stance nedir önce bunu açıklayayım. Silahı yan tutuyorsunuz arkadaşlar. Yan bir şekilde hipfire sıkıyormuş gibi adam ateş ediyorsunuz. Aslında burada da bir A D S açmış oluyorsunuz. Ama Static H V bu şekilde normal halinden çok daha kuvvetli. İnanılmaz derecede güzel gidiyor mermileri. Hemen loadout'una geçelim. No stock şeklinde oynuyorum. No stock'la oynamamın sebeplerinden bir tanesi burada hipfire speed ve sprint to fire speed'i görüyorsunuz. Ayrıca movement speed'i de aim walking speed'i de arttırıyor. Bu yüzden no stock mutlaka olmak zorunda silahta. Bir ikinci eklentimiz lazer arkadaşlar. Burada hip recoil kontrolü, hip fire and tac stance speed'i arttırdığını görüyorsunuz zaten. Bu lazeri kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Barrel kısmını size bırakıyorum. Ben paracord grip ile oynadım. Horizontal recoil ve sprint to fire speed verdiğinden dolayı paracord grip'i tercih ettim. Ama eğer siz oynamak isterseniz ve bu loadout'da benim yapmış olduğum loadout'la birlikte tac stance olarak kullanmakta zorluk çekiyorsanız arkadaşlar, buraya Bastion Angel Grip ile de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Orada hipfire ve tac stance spread'inizi biraz daha arttırıyor olacak ama aim down speed'inizi kısıyor. Bunu bilgisini vermiş olayım. Arkadaşlar S T G kırk dört'ün loadout'u bu şekilde. İlk videomda Koryo Eagle Ace kullanıyordum. Şu an Jack Glasses Optic'le birlikte kullanıyorum. Bununla daha efektif olduğunu görüyorum. Bununla daha güzel bir şekilde mermi atabiliyorsunuz adama. Siz de bunu kullanın. Uzağı görmekte güçlük çekiyorum derseniz çok dert etmeyin. Zaten belli mesafenizin üzerine de bir şarjör iki atıyorum mermiler full headshot atmadığınız takdirde rakibinize yetmeyebiliyor. Bu sebepten dolayı Jack Glasses Optic'le birlikte kullandığınız zaman yakın, orta ve hafif uzak mesafede çok rahat bir şekilde işinizi görecek bir silah zaten S T G kırk dört. Aşırı derecede güçlü. Bu sebepten dolayı bu loadout'la oynayabilirsiniz. Rakiplerinizi perişan edersiniz. Arkadaşlar geçtiğimiz günde Warzone'da çok garip bir bug vardı. Onu hemen size göstereyim. Zaten bu videonun içerisine ikinci bir video olarak da o videoyu ekledim. Core kırk beşte bir bug vardı arkadaşlar. Fark ettiyseniz şu an ekranda da görmüş olduğunuz loadout haliyle. Bu neydi? Hemen gösteriyorum size. Silah bu haline getirdikten sonra bunu hem akimbo takabiliyordunuz hem de aftermarket'ten silahı otomatik hale getirebiliyordunuz. İnanılmaz derecede güçlü bir şeydi. Ben oynadım. Birkaç maç attım. Fark ettikten sonra da çok uzun bir süre sürmedi zaten nerflemesi. Hemen düzelttiler. Aftermarket kısmını kapattılar aslında. Hatayı düzeltemediler de. E, bu kısmı kapattıkları için şu anda yapamıyorsunuz bir silah. Dediğim gibi ikinci bir video olarak videonun sonuna ekledim. Onu da izlerseniz rakibinizi perişan ediyorsunuz. Yani rakibiniz sizin karşınızda ne shotgun'dır ne sniper'dır hiçbir şekilde duramıyordu. Zaten videoyu koydum. Shotgun'la karşılaştığım bir an da var içinde. Onu da görüyor olacaksınız.
Arkadaşlar videolarımı izleyen kullanıcıların çok yüksek bir çoğunluğu kanala abone olmadan izleyen kullanıcılardan oluşuyor. Şu anda da ekranınızda görmüş olduğunuz gibi. Hatta bu rakam yüzde doksan virgül beşlere kadar dayandı. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Benim için ciddi farklar yarattığından emin olabilirsiniz. Eğer oyunla alakalı ya da video ile alakalı sormak istediğiniz varsa bunun alttaki yorumlar kısmına yazarsanız hepsini tek tek okuyor ve cevaplıyorum. Ayrıca Twitch platformu üzerinde yapmış olduğumuz canlı yayınları kaçırıyorsanız çok büyük şeyler kaçırıyorsunuz demektir. YouTube platformu üzerinden orada da Twitch'te de beni takip eden arkadaşlarımız oldu. İnanılmaz keyifli dakikalar geçiriyoruz. Ayrıca zaman zaman abone ve takipçi oyunları da yapabiliyoruz. Birlikte oyun oynama fırsatı da bu sayede yakalayabilirsiniz. Mutlaka aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten ve yorumda sabitlemiş olduğum link üzerinden de Twitch platformuna gelip beni orada destekleyebilirsiniz. Mutlaka uğramanızı öneriyorum. İnanılmaz eğleniyoruz orada. Kanal bin aboneye ulaştığında muhtemelen bir grafik ayar videosu paylaşıyor olacağım. Onun da hazırlıkları içerisindeyim. bin aboneye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Bu yüzden desteklerini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abi gidiyorum ben.
Adam da aynı burada atladı.
<laughs> Cihan sana mı kapattım lan kapıyı?
Ya abi.
Bas.
Yok daha şimdi.
Déjà une arme qu'il est déjà là avant moi.
Geldi. Geldi arkadaşı. Hala silahım yok.
Sen de mi yedin lan?
İyi bastım.
Yaptın onu. Nerede lan bu böyle?
Çatıdalar galiba. Aşağıda mıymış?
Ah hile dedi bana, gerek yok o.
Heh.
Lan oğlum buradalarmış adamlar. Ben bizimkiler sandım.
Bitirdim arkadaşını. Öbürü de sana geldi.
Girdim ki ben geri içeri. O beni arasın orada.
عندي هنا لورا.
Koşarak geleceğim. Canı yok.
Kimin lan?
Tepeden sıkıyorlar. Birini düşürdüm.
Oyalarsan oynarım.
Yanıyor. Biri dü- tekrar düştü. Ya da ikincisi düştü bilmiyorum.
Biri bakıyor. Üst. Alttan bakıyor. Armor yok.
Eh, ma porco dio.
Deponun üstü.
Bir...
Deponun üstü düştü. Oğlum bizim adam niye bana sıkıyor? Manyak mı bu ya? Lan sol sol bakıyor bana. Oy beni burada yerler. Duvar çekerler bana. Çekti de. Hiç ya. Ne güzel yerim vardı ya. Benim altım dolu. Birini yedim burada. O altı.
Neyse.
Gazın içinde.
Ya bir uçtu amına koyayım.
O depo tarafından. Buradan bakıyor biri bana.
Var var bir yerde var. Ev falan muhtemelen.
Bak.
Can yakın var.
Haydi arkam. Arkadaşını kaldırdı.
Yat aşağı amına koyduğum çocuğu seni.
Karşım arka şopta. Yakın oynadı. Ya evde bakıyor. Abi çıldıracağım.
Yani öndeydi ha adamlar.
Bunlar wipe olmadı değil mi daha?
Yok yok burada bir yerde onlar. Yatıyorlar.
Burada.
Dikkat et.
Adam altıma girdi lan manyak. Ağzıma düştü bak.
Lan lavuk çıktı şuradan bir yerden. Aa!
Oo.
Oh!
Bastım. Bizim adam bitirse de kendini kaldırsam.
Aa ikiler lan, ghostlar.
Oy.
Nerede?
Burada burada burada. Armor yok. Pardon, yanlış bilgi. Armor kırılmadı. Kırıldı sandım. Adam geldi bana. Burada.
Dur Can, bir saniye bekle.
Aşağı atladı. Aşağı atladı.
Yes.
Oy.
Oğlum eritiyor silaha, bakar mısın?
Evet evet.
Oğlum ben çıktım win koydunuz diyor ben. <laughs> Burak.
<laughs> İzliyor mu da?
Eee kardeşim oynayacaksın bu oyunu.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
<laughs> Hayvan gibi şey yapıyorsun <laughs> Cenk. Uh, on dokuz kilo almışız. Güzel.
Evet.
Kaydı başlatamadım senin yüzünden. Keko. Bugün kaydı yapmış bir bekliyorum senden. Kanka olur ya. Olmayacak bir şey değil. Niye vurdun lan adamı? Kanka inandın mı gerçekten basacağına? Ya enayiye bak ya. Fark etmesem vuracak ha. Niye karıştırıyorsun oğlum ortalığı? Adam bana geliyordu. Tek bir tane mermi attı, o da head geldi biliyor musun çocuğun? Uf. Yok öyle campleyip adam vurmak kral. Niye vurdun lan adamı? Ben vuracaktım onu.
Yes. Oh man.
Advanced U A V overhead. All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Selamünaleyküm kral. Oğlum o çocuğu bir türlü bulamadım ya.
All bounty targets are K I A. Well done. Got four remaining. Stay sharp. Good work.
G G.
That's how it's done.
yirmi üç kill mi oldu? Full head atıp sonra body'ye çekmişim ya. Kolaydı. Ama o çocuğu vuramadım, ona çok sinirlendim. Camper köpek.
Fine work, but enemy reinforcements are streaming in. Let's get you back.
Hadi artık şu kill'i görelim. yirmi üç kill. Heh.